Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Namazla alakalı gelen rivayetler. Etimmur ruku'a ve sucude fevellezî nefsi biyedih inni le'arâkum min verâi zahri izâ mâ raka'tum ve izâ mâ secedtum. Efendimiz Aleyhisselam ruku ve secdeleri tam yapın. Zira canımı elinde tutana yemin ederim ki ruku ve secde ederken ben sizi arkamdan da görürüm buyuruyor Aleyhisselam. Diğer hadiste de safları tamamlayın. Zira ben sizi arkamdan da görürüm. Yani bu özellik acaba sadece namazda mı geçerli, başka zamanda mı geçerli? İhtilaflı ama Efendimiz Aleyhisselam'ın namazdayken arkasını da gördüğünü bu hadisten öğreniyoruz. Etimmu saffel mukaddeme thummellezî yelîh fema kâne min naksin felyekun fis-saffil muakhkhari. İlk safı sonra ikinci safı tamamlayın. Yani ilk safı tamamlıyoruz. Tamamladıktan sonra ikinci safı tamamlıyoruz. Ondan sonra eğer eksik kalırsa diğer en sondaki saf hangisi ise onda kalsın buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Etimmul vudu'a veylun lil a'qabi minen nar. Abdesti tam alın, ateşte yanacak olan ökçelerin vay haline. Yani kişi iki yeri ihmal edebilir, ökçeyi bir de yandaki topuklu aşık kemiğini ne yapabilir? İhmal edebilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ökçeyi ihmal edenlere onları ateşten vay haline buyuruyor. Utitu bimaqalidi dünya ala farasin eblaqa aleyhi katifetun min sundusin. Dünyanın anahtarları bana üzerinde ipekten kadife olan alaca bir at üzerinde verildi buyuruyor Aleyhisselam. Esbetukum ala sırati eşeddukum hubben li ehli beyti ve li ashabi. Sıratta en sağlam yürüyenleriniz ehli beytimi ve ashabımı en çok sevenlerinizdir buyuruyor Aleyhisselam. Eslidu velev bil ma'i, su ile de olsa tirit yapın buyuruyor Aleyhisselam. İki ile alakalı gelen rivayetler iki şeyler. İsnani fema fevkahuma cemaatun, iki kişi ve daha yukarısı cemaat, yani kişi namaz kılarken yanına bir kişi alırsa onunla ne yapabilir? Cemaat olabilir. Yani bir kişiyle de cemaat, yani kendisi bir de yanındaki ile beraber cemaat olabilir. İsnani la yanzurullahu ileyhime yevmel kıyame qati'ur rahimi ve carusu. İki kişi vardır ki kıyamet günü Allah onlara bakmaz. Onlar akrabalarıyla ilgiyi kesenler ve kötü komşulardır buyuruyor Aleyhisselam.
İthnani hayru min vahidin ve thalathun hayru min ithnayn ve arba'atun hayru min thalathatin fealeykum bil cema'a fe inna Allah azze ve celle len yecma'a ummeti illa ala huden. İki kişi birden, üç kişi de üç kişi ikiden, dört kişi de üç kişiden daha hayırlıdır. Cemaate sarılın, yani cemaatle beraber olmaya gayret edin. Çünkü Allahu Teala ümmetimi ancak hidayet üzere bir araya toplar. İthnani la tucavizu salatuhuma ru'usahuma abdun abaqa min mewalih hatta yerci'a ve imra'atun asad zavceha hatta terci'a. İki sınıf insanın namazları başlarının üstüne çıkmaz. Yani onlar Allah tarafından kabul edilmez. Onlar geri gelene kadar efendisinden kaçan köle ve hatasından dönünceye kadar kocasına itaatsizlik eden kadındır. Yani kadın kocasına asi olduğu sürece Allah kabul etmiyor. Ne zaman ki kocasına itaat ederse o zaman kabul edecek. İsnani fi'n-nasi huma bihim kufrun et-ta'nu fi'n-neseb ve'n-niyahatu alel meyit. İnsanlarda iki huy vardır ki bunlar küfür alameti ya da cahiliyeden kalma adetlerdendir. Birisi insanları soyları sebebiyle kötülemek, diğeri de ölüye ağıt yakmak. Yani bunlar cahiliyet adetlerinden. Eğer bir kimse bunu İslam, Müslüman olduğu halde yapıyorsa demek ki cahiliyet döneminden kalan İslam'da olmayan bir şeyle amel ediyor demektir. İthnan yekrahuhuma ibnu Adem'e el mevtu vel mevtu hayrun lehu minel fitneti ve yekrahu qilletel mal ve qilletul mali akallu lil hisabi. İki şey vardır ki onlar insanoğlunun hoşuna gitmez. İnsan ölümü kerih görür, hoş görmez. Halbuki ölüm fitneden daha hayırlıdır. Az malı sevmez, oysa az mal az hesap demektir. Şu hadisle bitirelim. İthnân yec'aluhumallahu fid-dünya el-bagyu ve ukukul valideyn. İki şey vardır ki Allah-u Teala onların cezasını dünyadayken verir. Onlardan biri zulüm, diğeri de anne babaya asi olmak buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in, etbu tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.